بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Halkların hükmü meselesinde iki görüş vardır. Birinci görüş, kendine Müslüman diyen ülkelerin halklarına kelime-i şehadet getirdikleri ve namaz kıldıkları için Müslüman derken, diğer bir görüş ise tevhidi gerçekleştirmeden söylenen kelime-i şehadetin ve namazın geçersiz olduğunu söyleyerek halklara asli kafir diyenlerdir. Peki ehl-i sünnet ne diyor? Evvela iki görüş de yanlıştır. Birinci görüş, yani kendine Müslüman diyen ülkelerin halklarına Müslüman diyenlerin görüşleri külliyen yanlıştır. Çünkü İslam iddiaya değil zahire hükmeder. Ve bugün halkın binbir türlü şirk, küfür, bidat ve hurafe içerisinde yüzdüğünde iki akıl sahibi ihtilaf etmez. İkinci görüş, yani kendine Müslüman diyen ülkelerin halklarına asli kafir diyenlerin görüşü de yanlıştır. Çünkü ne Kur'an ne de sünnette asli kafir diye bir kelime geçmez. Alimler içerisinde de kendine Müslüman diyen halklara asli kafir diyen tek bir alim bile yoktur. İfrat ve tefritten arınmış olan ehl-i sünnetin halkların hükmü meselesindeki görüşüne gelecek olursak, İnşallah maddeler halinde konuyu ele alalım. 1. Her la ilahe illallah diyen Müslüman olsaydı evvela şeytan Müslüman olurdu. Çünkü şeytan Allah'ın var olduğuna ve bir olduğuna iman ediyor. Şeytan ateist değildir. Şeytanı yoldan çıkaran şey Allah'ı inkar etmesi değil, Adem'e selamlama secdesi etmemesidir. 2. Namaz İslam alametidir. Ama her alamet hükmün kendisini gerektirmez. Çünkü İslam'da lazımul mezhep leyse bil mezhep diye bir kaide var. Yani çok basit bir şekilde anlatmam gerekirse namaz kişiyi direkt Müslüman yapsaydı Allah hem namaz kılıp hem de yetim hakkı yiyenlere Maun suresinin 4 ve 5. ayetlerinde فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ سَلَاتِهِمْ سَاهُونَ, yani vay o namaz kılanlara ki onlara namazları hiçbir fayda vermedi demezdi. Demek ki salt namaz kılmak kişiyi Müslüman yapmıyor. 3. İslam alametleri değişkendir. Örneğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin ilk günlerinde men kâle la ilahe illallah dahalel cennet dedi. Yani kim la ilahe illallah derse cennete girer dedi. Ama aynı peygamberimiz yıllar sonra şöyle dedi. Men kâle la ilahe illallah ve kefere bima yu'bedu min dunillah harma maluhu ve damuhu ve hisabuhu alallah. Yani kim la ilahe illallah der ve Allah'tan başka ilahlara kafir derse canı malı haramdır, yani Müslümandır ve onu yalnızca Allah hesaba çeker. Yine ilerleyen yıllarda Peygamberimiz kim bizim namazımızı kılar, bizim kıblemize yönelir ve bizim kestiğimizi yerse işte o Müslümandır demiştir. Peygamberimiz ölmeden hemen önce, yani henüz hasta yatağındayken peydah olan sahte peygamberleri tekfir edenlere Müslüman muamelesi yaptırmış ve sahabelere böyle diyenleri öldürmeyin, diğerlerini öldürün demiştir. Görüldüğü üzere sadece Peygamberimiz zamanında İslam alameti tam 4 defa değişmiştir. Bununla da bitmemiş, Peygamberimiz vefat ettikten hemen sonra 1. Halife Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında binlerce insan zekatı inkar ettikleri için dinden çıkmışlar ve kendileriyle savaşılmıştır. Yani zekatı kabul etmek İslam alameti olmuştur.
Ayrıca İslam alametleri İslam tarihi boyunca da sürekli değişmiştir. Örneğin İmam Ahmet bin Hanbel döneminde Kur'an mahluktur diyen Mütezileler tekfir edilmiş ve Kur'an mahluk değildir demek İslam alameti olmuştur. Ayrıca mesela İbn-i Teymiye zamanında da Moğol devletine itaatkar yaşayan herkes Mardin fetvasıyla tekfir edilmiş ve Moğollara isyankar olmak İslam alameti olmuştur. Bu örnekleri arttırdıkça arttırabilirim. Ancak sonuç hep şu olacaktır ki o da İslam sabittir, alametleri ise zamana göre değişebilir. Bizler bugün ahir zamanda yaşıyoruz. Asr-ı saadette yaşamıyoruz. Bugün şaşırmamız gereken şey insanların kafir olması değil, insanların Müslüman olması olmalıdır. Çünkü ahir zamanda Müslümanların sayısının azalacağına dair 70 küsür hadis vardır. Bunca şirkin, küfrün, bidatin ve hurafenin yaygın olduğu bir zamanda halklara kelime-i şehadet ve benzeri gerekçelerle Müslüman demek büyük bir cahilliktir. Sokaktaki insanlar daha kelime-i şehadetin anlamını bile bilmiyorlar. Ben doktorum demek kişiyi nasıl doktor yapmıyorsa ben Müslümanım demek de kişiyi Müslüman yapmaz. Cennet bu kadar ucuz, cehennem de bu kadar lüzumsuz değil. Peki bugün İslam alameti nedir? Tabii ki safların ayrılmasını ve Allah'a birleyenlerin belirlenmesini sağlayan şeydir. Yani tağutu reddetmektir. Çünkü Allah Bakara suresi 256'da فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْاُرْوَةِ الْوُثْقَى diyor. Yani kim tağutu reddeder, Allah'a iman ederse o kopmayan İslam kulpuna yapışmıştır diyor. Yani Rabbimiz tağutu reddedene Müslüman diyor. Yine Rabbimiz Bakara suresi 257. ayette وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاهُمُ الطَّاغُوتُ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ diyor. Yani kafirler tağutu reddetmezler, onlar cehennemde ebediyen kalacaklardır diyor. Ayet gayet açık ve net. Allah tağutu reddetmeyene kafir ismini veriyor. Yine Allah Zümer suresi 17. ayette وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرِ الْعِبَادِ diyor. Yani tağutu reddedip ona kulluktan kaçınan ve yalnız Allah'a kul olanlara müjde vardır. Onları cennetle müjdele diyor. Allah'ın reddedene Müslüman deyip cennetle müjdelediği, reddetmeyene ise kafir dediği tağut kavramı bugün İslam alameti olmayacak da ne İslam alameti olacak? Her kim tağutu reddettiğini söylerse o zahiren Müslümandır. Kalbini ise Allah bilir. Ta ki o kişinin küfür görülene kadar ona Müslüman muamelesi yapılır. 4. Kendisine Müslüman diyen ülkelerin halklarına asli kafir diyenler de hata ediyorlar. Ki tevhid ehlinin büyük bir çoğunluğu bugün halklara asli kafir diyor. Peki neden asli kafir denmez? Çünkü ne Kur'an ne de sünnet naslarında halklara yönelik asli kafir kelimesi geçmiyor. Hatta asli kafir kelimesi normal meselelerde bile Kur'an'da ve sünnette geçmiyor. Asli kafir kime denir? Ataları hiçbir zaman Müslüman olmayanlara denir. Yani Yahudiler, Hristiyanlar gibi. Örneğin İngilizler, Amerikalılar, Ruslar, Çinliler ve Hintliler bugün asli kafirdir. Ne kendileri ne de ataları hiçbir zaman Müslüman olmamıştır. Kendine Müslüman diyen halklara asli kafir diyenler usul yönünden de hatalılar. Çünkü asli kafirden savaşta ganimet ve cizye alınır.
Yani siz hem bu halktan ganimet ve cizye alınmaz deyip hem de halka asli kafir demeye devam ederseniz kendi akidenize göre bidatçı olmanız lazım. Çünkü akidenizin gereğini yerine getirmiyorsunuzdur. Ayrıca asli kafir diyenlerin diğer usul hatası da şudur ki asli kafirlerden cizye alınır ve böylece dinlerini yaşamalarına izin verilir. Yani Rafizilere asli kafir diyen biri ondan cizye almak zorundadır. Ne yani? Rafizilere dinlerini rahatça yaşatacak mısınız? Asli kafir demek işte böyle usul açısından tehlikelerle doludur. Ayet ve hadisler bir yana İslam tarihi boyunca hiçbir alim kendine Müslüman diyen halklara asli kafir dememiştir. Günümüzde dendiği gibi çok azı hariç halk tevhid üzere değil. O zaman hepsi asli kafirdir demek beleşçilik ve usulsüzlüktür. 5. Buraya kadar İslam alametlerini kısaca izah ettik ve İslam alametinin ne olduğunu söyledik. Peki kendine Müslüman diyen ülkelerin halklarına, mesela İran, Mısır, Lübnan gibi ülkelerin halklarına ne hüküm vereceğiz? Darlar yani ülkeler toplam 3 sınıftır. Müslüman halk, mürted halk, asli kafir halk. Müslüman halk İslam şeriatıyla yönetilen Darul İslam'da yaşayan halka denir. Darul İslam'da La ilahe illallah diyen herkes Müslümandır. Ta ki küfürleri ortaya çıkana kadar. Şu an dünyada 9 ülkede şeriat var. İran ve Arabistan bunlardan birkaçı. Ancak bunların hiçbiri Darul İslam değil. Çünkü hepsinde şeriat sadece garibanlara uygulanıyor. Zenginlere ve yönetim tabakasına ise sınırsız bir demokrasi var. Yani uzun lafın kısası dünyada Darul İslam yok. Asli kafir halk ise ataları İslam dışında başka bir dinden olan halklara denir. Şu an dünya üzerindeki halkların büyük bir çoğunluğu bu hükümdedir. Nitekim Allah Neml suresinin 43. ayetinde Kraliçe Belkıs'a ve halkına kafir demiştir. وَسَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah'tan başka tapındıkları kendilerini haktan alıkoydu. İnneha kânet min kavmin kafirin. Şüphesiz ki onlar kafir bir halktı. Yine Allah Hud Aleyhisselam'ın milliyetçilikle kendini üstün gören halkı hakkında Zariyat suresi 53. ayette şöyle demiştir. Etâsav bihi belhum kavmun tâgûn. Birbirlerine küfrü vasiyet ettiler. Onlar tağutlaşmış bir halktır. Üçüncü halk çeşidi ise mürted halktır. İşte ele alacağımız konu budur. Kendine Müslüman diyen halklar bugün İslam'ı hiçbir zaman hakiki manada yaşamamalarına rağmen hükmen mürted hükmündedir. Öncelikle Rabbimiz Maide suresi 54. ayette geçen Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi, yani ey iman edenler sizden kim dininden dönerse diye devam eden ayette dinden dönmekten yani mürtetlikten bahsediyor. Yine Rabbimiz Maide suresi 21. ayette de ve la terteddu an edbarikum fetenqalibu hasirin diyor. Yani mürted olmayın yoksa hüsrana uğrarsınız diyor. Mürted dönen, geriye giden demektir. Istılahta ise Müslüman olduktan sonra İslam'dan dönüp başka bir dine giren veya dinsizliği tercih eden kimseler için kullanılan bir akaid terimidir. Dinden çıkma olayına ise riddet denir. Mürtetlik kendi içinde ikiye ayrılır. Hükmî mürtet ve hakiki mürtet diye.
Hükmü mürted hiç Müslüman olmayan ama atalarından ötürü kendisine Müslüman demesine rağmen küfür ameli üzere olana denir. Hakiki mürted ise gerçek manasıyla Müslüman olup sonradan dinden dönene denir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El İslamu mutefevvikun ve la şey'e gayru kadirin ala tevaffuki. Yani İslam daima üstündür ve hiçbir şey ona üstün gelemez. Bu aynı zamanda bir usul kaidesi olmuştur. Yani kişi Müslüman oldu mu artık dinden çıksa bile asla Hristiyanlar ve Yahudiler gibi muamele göremez. Ona mürted hükmü verilir. İşte kendisine Müslüman diyen ülkelerin halkları da aynı hükümdedir. Ataları Müslüman oldukları için kendilerine Müslüman diyorlar ama kafirlerden zerre farkları yok. Bu yüzden bu halklar hükmen mürtettirler ama aslında hiç Müslüman olmamışlardır. Sadece hükmü mürted der ve geçeriz. Asla cariye alınmaz, ganimet alınmaz, cizye alınmaz, kötü muamele ve zorbalık yapılmaz. Peki ehl-i sünnet yani selef-i salihin halklara ne demiştir? Kütüb-i Sitte'nin ravilerinden olan tabi'in alemi İmam Ahmet bin Yunus Rafizilere hükmü mürted demiştir. Hanefi alimleri Tenbihül Hakaik Şerhu Kenzul Dakaik kitabında, Fethül Kadir kitabında ve El Bahru Rakik kitabında Şia halklara hükmü mürted demiştir. Hanbeli ulemasından İbn-i Müflih El-Furu kitabında İmam Ahmet bin Hanbel'in mütezile olan halka mürted dediğini nakletmiştir. Yine seleften Ebu Bekir bin Ayyaş ve Firyabi de Rafizilere hükmen mürted ismini vermiştir. Müteahhirin alimlere gelecek olursak, İmam Gazali Fedâ'hu el-Batiniye kitabının 1. cildinin 158. sayfasında batinilere hükmü mürted demiştir. Bilindiği üzere Haşhaşi olarak da bilinen batiniler 11. ve 13. yüzyıl arasında İslam coğrafyasını kasıp kavurdular ve kendilerine Müslüman dediler. İslam'la zerre alakası olmayan bu topluluğa İmam Gazali hükmü mürted demiştir. Yine İbn-i Teymiye Feteva'nın aynı bölümünde ve Es-Sarimül Meslul kitabında Rafizilere, İsmaililere, Nusayrilere, Karmatilere ve Batinilere hükmü mürted ismini vermiştir. İbn Kesir tefsirinde Nusayrilere hükmü mürted demiştir. Şu an Suriye'yi kontrolünde tutan aşağılık zalim Beşar Esad'ın ve Suriye'nin zengin sahil kesimini oluşturduğu Nusayriler ne zaman İslam'a girdi ki mürted olsunlar? İşte bu hükmü mürtetliktir. Alimler bunlara hükmü mürted demiştir. Şafilerin imamlarından İmam Suyuti ise Alevilere hükmü mürted demiştir. İbn-i Kayyum Mısır'daki Fatimilere ve İran'daki Şiilere hükmü mürted demiştir. İbn Hazm El-Fisal kitabında Şiilere mürted demiştir. Memleketimizdeki insanların çok sevdiği Osmanlı uleması da İran Safavi Devleti'ne mürted demiştir. Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı'nın Şeyhülislamlarından olan Kadı Abdullah Efendi Medine'ye alimlerle görüşmeye gitmiş ve Safavi Devleti'nin ve halkının mürted olduğunu söyleyerek Osmanlı'nın Çaldıran Savaşı için caizdir fetvası vermiştir. Necid ekolünün kurucusu olan Muhammed İbni Abdülvahhab Osmanlı halkına hükmü mürted demiştir. Yine Necid alimlerinden Muhammed İbni Abdüllatif bin Abdurrahman ve Abdullah bin Muhammed de Osmanlı halkına hükmen mürted demiştir. Dikkat edin, Osmanlı'da halkın üçte biri Hristiyanlardan oluşuyordu. Ama buna rağmen mürted dediler. Neden? Çünkü çoğunluğun haline göre hüküm verdikleri için. Bu örnekleri arttırmam mümkün. Ancak bu kadarıyla iktifa ediyorum.
Görüldüğü üzere kendine Müslüman diyen ülkelerin halkları mürtettirler. Ancak hükmen mürtettirler. Yani hiçbir zaman Müslüman olmadılar. Ancak ismen kendilerine Müslüman dedikleri için bu mürted ismini alıyorlar. Rabbimiz Tagabun suresinin 2. ayetinde şöyle buyuruyor. Huvellezî halakakum feminkum kafirun ve minkum mu'minun. Sizi yaratan odur. Siz ya kafirsinizdir ya müminsinizdir. Yani üçüncü bir sınıf insan çeşidi yoktur. Bir kişi ya Müslümandır ya kafirdir. İster münafık deyin, ister müşrik deyin, ister mürted deyin, ister zındık deyin, isterseniz mülhit deyin, her ne derseniz deyin hepsi kafir hükmündedir. Yani ebedi cehennemliktir. Kısacası hüküm birdir ama isimlerin farklı olması hükmü değiştirmez. İslam dininde sürü çobana tabidir. Bu kaideyi öyle uzun uzadıya açıklamama gerek yok. Helak olan kavimlerden bahsedilen onlarca ayete şöyle bir bakınca göreceksiniz ki Allah tağut liderleri halklarıyla beraber kadın, çoluk, çocuk, genç, yaşlı demeden toptan helak edip yeryüzünden silivermiştir. Yani Allah'a göre bir sürü çobana yani halklar liderlerin hükmüne tabidir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da devlet başkanlarına gönderdiği mektuplarında o devletin bütün halkına gönderilmiş addederdi. Örneğin Peygamberimiz Roma İmparatoru Heraklus'a aynen şöyle dedi. Müslüman ol ki selamete eresin ve sevabın ikiye katlansın. Yoksa tüm halkının günahı da senin üzerine yüklenip ikiye katlanacaktır. Görüldüğü üzere Resulullah liderin hükmüne göre halkın hükmünü belirliyor. Ayrıca yine Resulullah tarafından müşriklerin temsilcileriyle yapılan Hudeybiye Anlaşması da bütün Mekke müşrikleri adına yapılmıştı. Son olarak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ehl-i sünnet alimleri halkları tekfir ederken tüm halkları kastetmemiştir. Tekfir ikiye ayrılır. Mutlak tekfir yani çoğunluk tekfiri ve muayyen tekfir yani birey birey, şahıs şahıs tekfir. Örneğin Alman halkı asli kafirdir ama Almanya'da Müslümanlar da yaşıyor. Ehl-i sünnet alimleri Alman halkı asli kafirdir derken mutlak tekfir yapıyor. Yani içlerindeki Müslümanları kastetmiyor. Yapacağımız ikinci önemli hatırlatma ise şudur ki ehl-i sünnete göre bir zamanlar şeriatla yönetilen topraklar asla darul küfür veya darul harp olmaz. Örneğin şu an Mekke, Medine ve Kudüs kafirlerin işgali altındadır. Ama asla darul küfür veya darul harp değillerdir. Resulullah'ın el-İslamu mutefevvikun yani İslam daima üstündür hadisi gereğince bir toprak İslam'la şereflendiğinde asla bir daha o şerefini kaybetmez. Evet, toprağın üstündekiler mürted, müşrik, kafir olabilirler. Ama toprak İslam'ındır. Gasp edilmiş ve işgal edilmiş olması onu asla necis yapmaz. İmam Nevevi'nin Ravdatut Talib'in kitabının 5. cildinin 434. sayfasında İmam Şafii şöyle söylemiştir. Bir kere İslam ülkesi olmuş bir toprak tekrar asla Darul Harp olmaz. Fakat Darul Ridde yani mürted yurdu olur. İmam Ebu Hanife de eskiden İslam'la yönetilen ama sonradan kafirlerin eline geçen ülkeler hakkında Darul Mürekkep yani karışık diyarlar tabirini kullanmıştır. Uzun lafın kısası. 1. Kendine Müslüman demeyen ve kendini başka dinlere nispet eden bütün halklar asli kafirdir, ülkeleri de darül küfürdür. 2. Kendine Müslüman diyen ama şirk ve küfür içinde yüzen bütün halklar hiç Müslüman olmadıkları için hükmen mürted ismini alırlar ve ülkeleri de Darul Ridde'dir. Yani mürted yurdudur.
3. Bu tip ülkelerden, yani mesela Mısır, Lübnan, İran ve benzeri ülkelerden bazı sapıkların yaptığının aksine asla cariye, ganimet ve fey alınmaz. Vesselam.